Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte bitkiler alemini keşfe çıkıyoruz. Bitkiler arkadaşlar, hücrelerinde bulunan kloroplast adını verdiğimiz özel yapıları sayesinde güneş ışığını kullanarak kendi besinlerini üretebilen ve bununla birlikte aslında dünyada yaşamın devamlılığını sağlayan varlıklardır. Bitkiler fotosentez adı verilen bu süreçte güneş ışığını enerjiye dönüştürürler ve bu süreçte havadan karbondioksit ve topraktan su alarak kendi besinlerini üretirler ve aynı zamanda atmosfere oksijen gönderirler. Bitkiler besin zincirinin en alt basamağında yer alırlar ve çeşitli hayvanlar ve diğer bitkilerle birlikte ekosistemimizin dengede kalmasına yardımcı olurlar. Sevgili arkadaşlar, bitkilerin bilmemiz gereken en temel özelliklerinden bir tanesi onların ökaryot hücre yapısına sahip canlılar olduğudur. Biliyorsunuz ki ökaryot hücre yapısına sahip canlılar gerçek zarla çevrili çekirdeklere ve gerçek zarla çevrili organellere sahiptirler. Ve bunun dışında tam parazit bitkiler hariç bütün bitkiler fotosentez yaparlar. Halk arasında canavar otu ve cin saçı olarak bilinen bu tam parazit bitkiler kendi besinlerini üretemezler. Onlar üzerinde konak olarak yaşadıkları başka bitkilerden kendi sularını işte ve besinlerini edinirler. Peki o zaman biz bunlara niye bitki diyoruz? Sevgili arkadaşlar, bir canlının bitki olarak tanımlanabilmesi için onların selülozdan yapılmış bir hücre çeperlerinin olması gerekiyor ve depo polisakkaritlerinin yani depo karbonhidratlarının nişasta olması gerekiyor. Bu nedenle kendi besinini üretemeyen canavar otu ve cin saçı gibi canlılar bitki olarak kabul edilmekle birlikte fotosentez yapmadıklarını da gözlemlemiş oluyor. Bütün bitkilerde arkadaşlar hem eşeyli hem de eşeysiz üreme görülür. Bunlar pasif olarak hareket ederler. Canlıların ortak özelliklerinde görmüştünüz. Hareket bütün canlıların ortak özelliğiydi. Bitkilerdeki de pasif hareket. Pasif hareket ne demektir? Bir yerden bir yere yer değiştirme hareketi değildir. Pasif hareket durum değiştirme hareketidir. İşte ayçiçeğinin kendisinin güneşe döndürülmesi, bitkilerin köklerinin su doğrultusunda büyümesi, gövdenin yer çekimine zıt, köklerin yer çekimi doğrultusunda yönelmesi, büyümesi, böcek kapan bitkisinin yapraklarını kapatması, bunların hepsi durum değiştirme hareketidir ve pasif hareket olarak kabul edilir. Bunun dışında bitkilerin kendi genetik kimlikleri içerisinde arkadaşlar büyümeleri sınırsızdır. Onlar tepe noktalarında ve kök uçlarında bulunan büyüme bölgeleri ve sürekli bölünebilen hücreleri aracılığıyla büyümelerini sonsuza kadar sürdürebilirler. Ama demek değildir ki bu hepsi devasa bitkiler olacak. Hayır, kendi genetik kimlikleri içerisinde büyümeleri sınırsızdır. Sevgili arkadaşlar, bitkiler Üreme yapılarına göre çiçeksiz yani tohumsuz ve çiçekli yani tohumlu olmak üzere iki büyük gruba yani şubeye ayrılırlar. Tohumsuz bitkiler şubesinde yer alan iki tane canlı grubumuz var bunun. Bizim karayosunları ve eğrelti otları örnek canlılarımız. Tohumlu bitkiler grubunun içerisinde de ikiye ayrılan bir grubumuz var. Onlar da açık tohumlular ve kapalı tohumlular. Sevgili arkadaşlar, bitkiler ürettikleri, fotosentezle ürettikleri besinlerini yapraklardan bütün organlarına ya da kökleriyle aldığı suyu diğer bitki bölümlerine nasıl taşırlar? Burada iletim demetleri devreye giriyor. Siz onları aslında yaş halkaları olarak da biliyorsunuz. Bitkilerin kökleri topraktan su ve mineralleri alır ve bunları bitkinin yeşil kısımlarına taşır. Burada gördüğünüz ksilem adını verdiğimiz su ve mineral taşıyan borular aracılığıyla bitkiler su ve minerallerini kökten yapraklara doğru taşırlar. Floem olarak adlandırılan kısımlarda ise yaprakta üretilen besinler köklere ve diğer organlara taşınır. İşte tohumsuz bitkiler olarak incelediğimiz grupta yer alan bitkiler ve onların en temel örnekleri olan karayosunları ve eğrelti otlarıdır. Onlarda iletim demetlerini taşımayanlar yani damarsız olanlar ya da iletim demeti taşıyanlar yani damarlı tohumsuz bitkiler olarak ayrılırlar. Bunların her ikisi de genellikle nemli ortamda yaşarlar. Burada eğrelti otunun arkasında sporla üremelerini görüyorsunuz. Bunların tohumsuz bitkiler olarak adlandırılmasının nedeni de zaten tohum oluşturamıyorlar. Gerçek çiçek yapısına sahip değiller sizin bildiğiniz tam çiçek yapısına. Üremelerini sporla gerçekleştiriyorlar ve spor keselerini de eğrelti otunun arkasındaki keseleri de burada görüyorsunuz. Tohumlu bitkiler ise çiçek ve meyve üretirler. Bu bitkilerin en belirgin özelliği çiçek, meyve ve kozalağın varlığıdır. Kozalak arkadaşlar tohumları açıkta olan bitkilerin çiçeğidir. O nedenle tohumlu bitkilerde açık tohumlular ve kapalı tohumlular olmak üzere iki gruba ayrılırlar. Çiçek tohumlu bitkilerin üreme yapısıdır. Burada tam çiçek yapısında erkek ve dişi üreme yapılarını görüyorsunuz arkadaşlar. Erkek ve dişi üreme organları bunlar. Polenler dişi üreme hücrelerine ulaştığında döllenme gerçekleşir ve o zaman tohumlar oluşur. Tohumlu bitkilerde polen yayılımı genellikle rüzgar, kuşlar, böcekler ve bazen de insanlar sayesinde gerçekleştirir. Bitkilerin büyüme süreçleri de oldukça ilginçtir aslında. Tohumlar burada gördüğünüz gibi çimlendirildiğinde yeni bitkiler oluşur Ve bunlar zamanla büyüyüp gelişirler. İlk çıkan parça embriyonik köktür. Bitkinin önce kökü çıkar, daha sonra ilk yapraklar çıkar ve tohumla bağlantısı aslında kabaca kalmaz. Çünkü artık ilk yapraklar çıktığında fotosentez yaparak kendi besinlerini üretebilir duruma gelmişlerdir. Bitkiler dünyada yaşamın sürekliliğini sağlayan doğanın en temel elemanlarıdır. Onlar sayesinde oksijen alıyoruz, besin üretiyoruz ve ekosistemi dengede tutuyoruz. Sizin için bitkilerin büyülü dünyasına yaptığımız bu yolculuk umarım ilginç olmuştur. Eğer daha fazla bilgi almak isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.